Herkese merhabalar arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim merkezdeyiz. Yeni Mahalledeyiz arkadaşlar. Yeni Mahalle ile Hisar Mahallesi'nin tam kesiştiği yerdeyiz. Konum olarak Hisar Mahallesi diye geçiyor ama hemen bir alt sokağımız Yeni Mahalle'ye kadar dayanıyor. Merkez Camii'nin hemen 500-600 metre üst tarafındayız. Fiyatı düşen evlerden birinin tanıtımını yapacağız. 1.450 fiyatı varken şu an acil olarak satışta 1.350.000 TL'ye düşen 3+1 ayrı mutfaklı ön cepheli bir dairenin tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Normalde ikinci katta bulunan, ara katta bulunan dairemiz. Fakat burada yoldan kod farkından dolayı arkadaşlar girişimiz burası. Bir merdiven çıkıyoruz sadece. Bir merdiven çıktıktan sonra evimize ulaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi kısa bir tanıtım videosu izleyin. Daha sonra evin içerisinde buluşalım. Evet arkadaşlar, dairemizin içerisindeyiz. Giriş yaptık biz. Giriş yaptığımız zaman şöyle bir koridorumuz var. Bizi karşılayan şöyle de bir kapımız var. Kapıyı göstereyim sizlere. Çelik kapı. Yaklaşık 12-15 yaş aralığında olan bir ev arkadaşlar burası. Detaylı bir şekilde bilgi verebiliriz sorduğunuz zaman. Mal sahibinden öğrenip. Şimdi hemen başlayalım. 3 tane odamız var. Arka tarafta bir salonla ayrı mutfağımız da ön cephemizde arkadaşlar. Şimdi evin içerisine baktığımız zaman duvarlarda 1 liralık bile bir masraf bulunmuyor. Yerlere baktığımız zaman parke zemin görüyoruz arkadaşlar. Parke döşeme. Pencerelerimiz şu şekilde ahşap desenler yapılmış. Ahşaptan olan bir pimapenimiz var burada. Kapı ve pencere sinekliklerimiz takılı. Panjurlarımız da mevcut. Panjurlarımız da şu şekilde arkadaşlar. Elle, otomatik panjur değil, bu şekilde manuel olarak panjurlarımız da evimizde mevcut. Ama bu desenler çok güzel olmuş. Parkelerle bir uyum sağlamış. Tavan yüksekliğimiz çok iyi. Yaklaşık 3 metre civarında bir tavan yüksekliğimiz var. Bu odamız güzel bir genişliğe sahip. Burada bir çocuk odası var. Hemen hemen 8-9 metrekare civarında küçük bir oda. Yani tek bir tane tek kişilik yatak atabilirsiniz sadece buraya. Tamamen çocuk odası olarak kullanabileceğiniz bir oda arkadaşlar. Burası da yetişkin odası olarak kullanabileceğiniz bir diğer odamız. Burasının da metrekaresi hemen hemen bir 12-14 metrekare civarında vardır. Aynı şekilde yine sineklikler, işte panjurlar burada da mevcut olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Kapılarımız da biraz değişik. Normal alışmış olduğumuz beyaz kapılardan değil. Bu da böyle tırtıklı bir desenli kapı yapmışlar. Şimdi evde elektrik yok arkadaşlar. Şimdi abonelik istedikleri için aboneliği şu anda kapatılmış. Elektriğimiz yok. Ben hiç girmeyeceğim. Şöyle söyleyeyim. Geniş bir kullanıma sahip bir banyo, lavabo alanı var arkadaşlar burada. Gerçekten geniş ve içerisinde sıfır masraf şu anda. Masraf yapabileceğiniz bir şey bulunmamaktadır.
Evimizin ön cepheye, yani güney cepheye bakan tarafı burası arkadaşlar. Didim'de yaz kış oturmayı düşünüyorsanız güney cephe en çok tutulan bir cephedir. Onu da söyleyeyim sizlere. Evin içi genelde hep aydınlık olacaktır bu salon kısmı. Burada arkaya doğru uzanan bir ek var. Buraya güzel bir tasarım yapabilirsiniz. Burayı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evin şu anki bir önceki oturan kişiler bu şekilde tasarlamış. Karşı tarafımızda bir televizyonumuz var. Buraya da bir oturma grubu atabilirsiniz. Bence ikili bir oturma grubu atılıp buraya da böyle tekli berjer atılabilir, böyle dönenlerden en azından dışarıyı izleyebilirsiniz. Burada farklı farklı arkadaşlar iki tane panjurumuz var böyle komple boy, üç tane farklı farklı panjur var böyle kısım kısım kademe kademe. Üç tane de pencere var farklı olarak. Buradaki pencere desenleri de farklı. Bakın böyle şu şekilde küçük böyle kare kare desenlerden oluşan bir camın içerisinde şekiller var. Tavana baktığımız zaman arkadaşlar zaten betonarme yapı. Yan tarafta falan komple işçilikleri mevcut. Soba bacası girişimiz orada köşede yine mevcut. Televizyon yeri için zaten buraya düşünmüş kocaman bir ünite bile atabilirsiniz oraya. Işıklar yansaydı gösterirdik, daha iyi olurdu ama maalesef yanmıyor. Yerler, odalar komple laminat parke, ortak alan, banyo, ıslak zemin ve mutfak alanı da fayans olarak yapılmış arkadaşlar. Tabii evimiz şu anda çok temiz değil. Yani güzel bir temizliğe ihtiyacı var. Biz bu evi yaklaşık bir aydır paylaşıyoruz sosyal medyada. 1.450'den paylaşıyoruz. Bu mutfakla alakalı çok kötü yorumlar aldık mesela. Hani kıpkırmızı mutfak çok sırıtıyor falan. Bunların kapaklarının değişmesi çok basit. Yani böyle basit şeylere takılmayın. Evin oturumu, evin konumu ve evin fiyatı. Şu anda en çok takılmanız gereken bunlar arkadaşlar. Yani şu kapakları ben size komple bembeyaza dönüştürebilirim. Çok da basit olacaktır. Hiç problem etmeyin. Böyle sevenler de oldu. Onun da bilgisini verelim. Ankastre yeri burada mevcut arkadaşlar. Bulaşık makinesi yeri de orada mevcut. Bir de burada bir balkon alanımız var. Evimizdeki tek dezavantajı söylüyorum. Gerçekten sadece balkon alanının biraz küçük olması. Ama buranın masa ve sandalye atılmış hali de mevcut arkadaşlar. Fotoğraflarınızda var. Onları özelden atabilirim size. Buraya bir masa, bir de 4 tane sandalye atılmış. Burada bir oturum sağlanmış yani. Onun da bilgisini verelim. Bakın önümüz yol. Önümüz boşluk. Aslında ikinci kattayız. Yani şu yola baktığımız zaman bak yükseklik bayağı fazla. Ama evin giriş alanına çıkacağımız zaman diğer taraftan girdiğimiz için arkadaşlar bir merdiven çıkıyoruz sadece. Bir kat çıkıyoruz, evimize ulaşıyoruz. Zaten katta iki tane hemen dairemiz var. O yüzden çok rahat edebileceğiniz bir yer. Semt olarak da buradan yürüyerek 5 dakika içerisinde tamamen merkez çarşımızın içerisine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda fiyat performansı 10 numara olan bir yer.
1.350'ye düştü. Çok güzel bir indirim yakaladı şu anda. 1'e 350'den çok ufak daha da bir pazarlığımız var. Bu fiyat gerçekten kaçmaz. Yani günde çok sayısı çok fazla müşteri gelip gidiyor. Yani bu 3-5 gün içerisinde satılacak olan bir daire, mal sahibinin acil nakite ihtiyacı olduğu için satıyor arkadaşlar şu anda burayı. Bilginiz olsun. 1.350.000 TL'ye merkezin tam ortasında 3+1 ayrı mutfaklı bir daireye sahip olabilirsiniz. Şu anda alıcısını bekliyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.